Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yepyeni bir serimizle karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar, aslında daha önceki projelerimizden de daha önceki videolarımızdan da tahmin etmişsinizdir. Bir süredir, bayağı bir süredir hatırlıyorsanız oyunlar hakkında böyle bir takım düşüncelerimiz vardı. Hatta videoların daha erken videolarımıza baktığınızda böyle biraz böyle World of Warcraft benzeri bir konsol üzerinden bir takım ufak oyunlar da yapmıştık. Ve sonra demiştik ki bazı sürprizlerimiz olacak. Bu oyunlar böyle sadece metinsel kalmayacak. Biz de bir takım seriler hazırlamayı düşündük. Böyle gerek bilim kurgu, gerek fantastik kurgu, biraz daha böyle cyberpunk tarzı bir takım fikirler geldi aklımıza ve dedik ki artık başlayalım ve hatta başlamakla kalmayalım. Bunları yapay zeka ile birlikte yazalım. Ve yapay zekayı da semantic kernel ile birlikte öyle bir kullanalım ki bize böyle role play, yani rol yapıyormuşuz, bir film içerisindeymişiz, bir dizi serisi içerisindeymişiz gibi hissettirsin ve karşıma benim hazırladığım altyapıyı baz alarak böyle doğaçlama senaryolar çıkarsın. Ben resmen bir sonraki adımın ne olduğunu bilmediğim bir maceraya atılayım. İşte bu serimiz arkadaşlar, o hazırladığımız üçlü seriden, her biri farklı bir oyun senaryosu için o üçlü seriden ilki sevgili arkadaşlar. Ve önceki videomuzda da tanıtımından tahmin edebileceğiniz gibi bir uzay savaşı temalı oyundan bahsediyorum. Dilerseniz bir kez daha hatırlatayım bu oyunu size, bu düşündüğümüzü. Aslında tabii esin kaynağını tahmin edebilirsiniz. Ama biraz daha böyle ilk başlangıçta sabit, stabil bir yerlerden başlayalım. Geliştirmeyi daha sonraki oyunlara saklayalım diye hepinizin konforlu hissedeceği, çok böyle ortalığı karıştırmayacak ama yine de heyecanlı ve geliştirilmeye açık bir şeyler tasarlayacağız. Bu konumuz arkadaşlar, senaryomuz şu şekilde başlıyor. Bir galaktik imparatorluk var. Bu galaktik imparatorluk tabi aslında oldukça düzen takıntılı ve böyle aslında böyle kötü de değil. Biraz böyle evet disiplini seviyorlar fakat galakside düzeni sağlamayı başarmışlar. Lakin bir gün asiler artık yeter diyor. Biz başa geçmek istiyoruz. Sizin düzeninizden sıkıldık. Sizi mahvedeceğiz falan diyor ve öyle bir taktikle, öyle bir kurnazlıkla imparatorluğu alaşağı ediyorlar ki bu isyanda çoğu imparatorluk subayı maalesef öldürülüyor. Siz ise, yani bu oyundaki kahramanımız ise kalan son imparatorluk subayı Sadık Uzay Gemisi ve Sadık tayfasıyla asilerin avlamakta olduğu son subayımız imparatorluğun son süper silahını bularak imparatorluğu tekrar canlandırmaya niyetli. Kahramanımız bu oyunda bir uzay gemisi yönetecek. Bu oyunda kara savaşları falan düşünmüyoruz. Uzay gemisi savaşlarına yoğunlaşacağız.
Kendisinin bir destroyer sınıfı gemisi olacak ve bu destroyer sınıfı gemisiyle uzayda imparatorluğun gizli üssünü bulmaya çalışacak. Bu arada kahramanımız aslında bir imparatorluk savaş kahramanı. Gerçekten dönemde imparatorluk için bayağı büyük savaşlar kazanmış ve madalya falan almış. Ve bu isyan süresinde, teröristlerin başlattığı bu isyan süresinde sevgili arkadaşlar, derin uzayda başka bir görevdeymiş. Böyle bir geri dönüyor, bir bakıyor imparatorluk çökmüş ve bir tek bu kalmış kendisi. Dolayısıyla tek başına bir takım maceralardan geçecek. Bir yandan hala asiler son subayları avlamaya çalışıyor. Bir yandan işte asilerle savaşıyor. Ama gemisi çok güçlü tabii. İmparatorluğun gemisi arkadaşlar. Hani öyle asilerin kolay kolay yıkabileceği bir şey değil. Bir de kahramanımız savaş taktik dehası, yani taktik konusunda uzman. O yüzden avlanması kolay değil ama yapayalnız tek başına. Bir yandan her ne kadar bir savaş kahramanı olsa da imparatorluğun süper silahının yerini bilmiyor. O yüzden onu da araştırması lazım. Böyle asilerle savaşırken ve o süper silahın yerini araştırırken bir yandan da uzayda gizemli olaylar oluyor. Kozmik, korkunç, bilinmeyen, çözülemeyen, anlaşılamayan olaylar da kahramanımızın başına gelebilecek. Bir yandan da onlarla uğraşacak. Kahramanımızın bu düzende sağ kalabilmesi lazım ve imparatorluğun subayı olduğunu kanıtlaması için o süper silahı bulup asilere karşı koyması ve tekrar imparatorluğu ayağa kaldırması lazım sevgili arkadaşlar. İşte senaryomuzu tekrar hatırlattım size. Bu noktada bizim bu roleplay oynamamızı sağlayacak, biz altyapıyı kurduktan sonra, biz aklımızdakileri önce bilgisayara anlattıktan sonra semantic kernel yapay zeka ajanımız bize bu hikayeyi bir dizi serisi gibi sunacak.